Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kapalı bir alanda video çekeceğiz. Çubuklarımızın ne kadar güzel iş yaptığını evet bir videoda daha anlatmaya çalışacağız. Evet, bize inanan inanır, inanmayan Kadir abimiz var. Kadir inanır. Evet arkadaşlar, Kadir abimize buradan selamlar. Arkadaşlar, dolma biber, sivri biber, halis mulis Taşköprü sarımsağı. Ne yapacağız? Tabii yemek yapmayacağız. Evet, burada bakın arkadaşlar. Görülüyor mu oradan kardeşim? Topraktan bulduğumuz saf altınlar. Bu altınları bu tarafa koyalım. Evet. Bakın onları buraya koydum. Evet, hepsini buraya koyalım. Bakın burada olmayan element yok. Pirit madeni, bakır madeni, demir madeni, elmas madeni, değişik değişik gümüş, bronz, değişik değişik objeler ve burada küflü demir, optisyen taşları, bakın bunlar da değerlidir. Evet. Horasan parçaları gibi burada bir sürü alüminyum tablet, bakın. Burada da bir sürü böyle evet bakır cüruf madeni, demir içerikli gibi burada olmayan yok arkadaşlar. Hatta çubukların çoğu buna gider. Bakın civa diye yazıyor, görüyoruz mu? Evet. Evet arkadaşlar, hepsi burada. Bizim çubuklarımız ne yapıyordu? Ağzımıza hiçbir şey almadan altına gidiyordu. Bakın altınlar burada. Bu kadar madenin üzerinden tutuyorum arkadaşlar. Artı dile getireyim. Çubuklarda artı eksi olmazsa o çubuklar iş yapmaz arkadaşlar. Evet. Bugün videoyu kısa tutacağım. Arkadaşlar, arazide hiçbir dedektör, hiçbir görüntülü cihaz, biraz sonra göstereceğim. Bakın ağzımıza sarımsağı alacağım, sarımsağa gidecek. Bu biber alacağım, bu bibere gidecek. Bu bibere gitmeyecek. Bundan bunu bile ayırıyor. Biraz sonra göstereceğim. Bunlar hiçbir dedektör ve görüntülü cihaz yapamaz. Evet. Siz diyeceksiniz ki abi biz arazide biber mi arıyoruz? Veya sarımsak mı arıyoruz diyeceksiniz. Anlatmak istediğim o değil arkadaşlar. Anlatmak istediğim çubuklarımın %100 iş yaptığını anlatmaya çalışıyorum. Ağzımıza hiçbir şey almadan altını, hangi altın? Saf altın. Günümüzün altını değil. Günümüzün altınları farklı farklı. 14 ayar, 18 ayar, 22 ayar, 24 ayar gibi böyle ayarlara bölünmüş. Farklı farklı. Tabi 14 ayarda bakır karışımı daha fazla. 18 ayarda bakır karışımı biraz daha az. 10, 22 ayarda bakır karışımı biraz daha az. 24 ayarda yok denecek kadar az. Evet. Arkadaşlar, günümüzün altınını bulmak için adam arazide kaybetmiş işte parmağındaki yüzüğü. Kaç ayar bu? 14 ayar. Ağzına bir 14 ayar altın almaktan sonra o yüzüğü arazide bulamazsın. Çünkü arazide gömülü bir altın varsa böyle saf altınlar bunlara gider. Anlatmak istediğim bu.
Evet. Bu biber ben ağzıma okutayım. Arazide bunu istediğiniz yere saklayın. Ben bulurum. Evet. Çubuklarımla ben bulurum bunu. Evet, ben de bulurum, bulabilirim diyen varsa buyursun gelsin. Bunu her videomuzda iddia ile söylüyoruz. Evet. Tekrar tutalım bakın. Artı, eksi. Bu kadar malzemenin üstünden tutuyoruz. Bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi çubuklarımız ortak altına gidiyor. Bakın burada dedik ya altın madeni de var. Şimdi bu altınların üzerindeyim. Sol elime geçti bakın. Artı çubuk sol elime geçti. Benim salim bu. Buradan tutarsam bakın çubuklarımız nereye gidiyor? Buradaki malzemelere. Özellikle burada altın elementi de var. Onlara gidiyor. Evet. Doğru tutarsak bakın şimdi sağ elime geçti. Doğru tutarsak aynı yerden tutarsak açıyor. Burada diyor. Biraz daha gidersek okeyliyor bakın. Evet. Doğru tutuyoruz yine sağ elimizde. Tekrar gösteriyorum. Bu kadar mineral elementin üzerinden tutuyorum. Evet. Altın çubuklarımız saf altınlara gidiyor. Evet. Şimdi sivri biber aldım. Sivri biberi buraya koyuyorum. Bu kadar altın da buraya koyuyorum arkadaşlar. Evet. Bakın. Hepsini buraya koydum. Bu da bir biber. Bunlar da burada bakın. Sivri biber burada. Görülüyor mu? Görülüyor. Buradan tutuyorum. Evet. Bakın. Buradaki altınları da görmüyor şimdi. Evet. Bu da biber. Bunu da görmüyor. Ağzımıza bunu okuttuk. Bunu görüyor. Bakın. Evet. Şimdi bunu da buraya koyalım. Ağzımıza şimdi bu dolma biberi okutuyoruz. Okuturken de yine artı olan sağ elinizde olsun. Solaklar ben ne yapıyorsam tam tersini yapsın. Evet, yine tutuyoruz buradan. Bakın çubuklarımız net bir şekilde nereye gidiyor? Dolma bibere gidiyor. Evet, bunu da koyalım buraya. Şimdi ağzımıza ne alıyoruz? Halis mulis taş köprü sarımsağı. Evet, aynı yerden tutuyoruz. Sağ elimizde. Evet arkadaşlar, bakın çubuklarımız sarımsağa gidiyor. Evet. Bunu da koydum buraya. Şimdi altınları aynı yerine koyalım.
Evet, şimdi çubukları sıfırlamamız lazım. Sıfırlamazsak yine altınların üstünden de tutsak nereye gider? Bakın sıfırlamadık. Orada sarımsağa gidiyor. Evet, sıfırlamanın 3 modu var. Evet, bu sol, eksi yani. Eksiden başlamak üzere yalıyorum. Evet, şimdi ikisini yaladık. Şu an sıfırlandı. Şimdi bir bakalım sıfırlanmış mı? Sarımsağa gidiyordu ya. Bir bakalım sıfırlandı mı? Tutuyoruz. Bakın çubuklarımız orada yine altına gidiyor. Evet. Sıfırlanmış. İkinci sıfırlama yöntemi toprağa değdirmek. Ama toprak şart. Üçüncü sıfırlama yöntemi de arkadaşa veriyoruz. Arkadaşımız böyle iki eliyle tutuveriyor toprağı böyle dikey veya şu şekilde tutsun. 4-5 saniye tutsun yeterli. Evet. Çubuk sıfırlanır. Sıfırlama nedir? Dedektörlerdeki mandal gibi. Mandala basarsın tık sıfırlanır. Evet arkadaşlar bakın. Çubuklarımız ağzımıza ne alırsak ona gidiyor. Evet. Buradan şunu da dile getireyim. İşte polis ekipleri ve jandarma teşkilatına da kolaylık olur. Evet. Polis ve jandarma teşkilatına kolaylık olur. Arabalarda ne arıyorlar? İşte esrar, eroin gibi bazı kaçak sigara gibi bazı bir şeyler arıyorlar. Bunlarda neyi kullanıyorlar? Köpekleri. Hassas burunlu köpekler. Köpeklerin bu koca tırda bunu bulması biraz zaman alıyor. Ve adamlar bunu zulalıyorlar. Alüminyum folyoya falan sararak kokunun çıkmasını engellemek için bazı önlemler alıyorlar. Köpeklerin bulması bunu biraz zaman alıyor arkadaşlar. Evet, bizim çubuklarımız daima gösteriyorum ya videolarda. Alüminyum folyoya bile sarsak, evet, bakın gösterelim onu da. Burada bir alüminyum folyo var arkadaşlar. Evet. Ne yapalım? Mesela şu optisyen taşını bakın. Bunu buraya koyalım. Önce okutalım ağzımıza. Okuttuk. Alüminyum folyoya koyuyoruz. Bakın optisyen taşını. Şu siyahların hepsi optisyen taşı. Hepsini koyduk. Bunu sardık. Bakın. Yani normalde bundan artık sinyal geçmez. Bir dedektör görüntülü cihaz bunu görmez normalde. Evet, bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Bakın tam şurada. Evet, altınlarımı buradan tutuyorum. Bakın. Altınları görmüyor. Bakın direkt optisyen taşlarına gidiyor. Bakın altınların üzerinden tuttuğum halde altınları görmüyor. Bakın. Direkt optisyen taşlarına gidiyor. Evet arkadaşlar. Aynen bu gibi.
Böyle neye sararsa sarsınlar. Evet. Çubuklarımız koca tırın içinde kaçak sigara, esrar, eroin nerede? Hemen bulur. Zamandan tasarruf. Evet. O aracın hangi başına geçerseniz geçin. Yer ortasından veya tırın başından veya kasanın öbür tarafından, dorsenin öbür tarafından nereden tutarsanız tutun. Tırın neresine zulalamışlarsa o aranan nesneyi, işte esrar, eroin gibi, kaçak sigara gibi malzemeyi, evet, çubuklarımız gider, direkt nokta atışı yönü gösterir arkadaşlar. Evet. Zamandan tasarruf olur. Evet arkadaşlar. Kimseye kandırmıyoruz. Açık ve net. Aksini iddia eden varsa gelsin. Arazide her türlü hava koşullarında, yağmur yağsın, kar olsun, her türlü hava koşullarında yüksek gerilimin hattı altı olsun, trafoların yanında olsun, hiç fark etmez. Evet, dediğim gibi bırakın altını falan. Şu biberi bile ben yeter ki ağzıma okutayım. Şu biberi bile bir yere saklayın. Ben bulurum arkadaşlar. Ben derken çubuklarım bulur. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle eğitim amaçlı bazen de böyle değişik videolar çekiyor muyuz? Evet, çekiyoruz. Arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.